Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar.
Le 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 le. Tek yoldaşım A T M. Çektim dağıttım aileme. Şükür ki aklım yerinde. Le le.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk Demir. Ee, bugün T A'da e, O R bir hesapla nasıl araç kullanırsın, nasıl aracı e, uçurursun, araçla nasıl troll yaparsın kısaca videosunu çekeceğiz. E, T A oynayanlar illaki görmüştür. Arabalar böyle uçup millete çarpıyor amına koyayım. O R bir araba sürüyor falan. Direkt bugün onu anlatacağım. Hemen şöyle ilk öncelikle altta verdiğim script'ten, altta dediğim dedi. Şimdi beyler script'i nasıl alınacağınızı anlatayım bir hemen. Discord'uma katılıyorsunuz. Abone kanıt kısmına abone olduğunuza dair kanıt atacaksınız ana sayfama gelip. Ardından bot otomatik olarak rol verecek. E, bot yüzde yüz çalışıyor. Vermezse de ben veririm. E, veya yöneticiler verir. E, ondan sonra <clears throat> size bir tane rol verilecek. Aşağı ineceksiniz. T A Script'ler kanalı olacak. E, o kanaldan script'e ulaşabilirsiniz bu videoda çekeceğim script'in. Beyler yine de yapamayanlar olacağı için e, göstermek istedim. Bu şekilde sunucumuza girdikten sonra bu dört tane kanalı da göreceksiniz. E, bot ses kanalındaysa aktiftir. Yani bu bot buradaysa e, çalışıyor demektir. Yani bot aktif. Bot otomatik rol verir demek. Abone bilgi kısmından e, şöyle genelde işte saat on ikiden sonra kapalı oluyor bot. Fake foto atmak kalıcı ban sebebidir. Yapmanız gereken tek şey YouTube kanalıma girip sadece kanal ismi ve abone kısmını S S alıp atmaktır. Eğer bot almazsa abone yetkilisini etiketleyeceksiniz. Girdiğiniz gibi böyle e, göreceksiniz işte kanalları. Ardından buraya benim kanalımın içine gireceksiniz. Kanalımın ismi ve abone olunduğu yazısı kısmını kırpacaksınız. Ha, tam ekranda atarsanız olur ama kırpın daha iyi çalışır. Ardından e, hemen bir dakika rol alayım kendime. Ardından e, bu kanalı göremeyeceksiniz daha fazla. Rol verildikten sonra attığınız zaman işte rol verilecek, böyle olacak. Aşağı ineceksiniz bu kanallardan. Burası açılacak. Hatta tüm kanallar açılacak direkt. Ardından şurada ta scriptleri var. Tıklayacaksın. Scriptler burada olacak. Script nasıl kullanırım, e, executor'una hile nasıl açarım bilmiyorsanız bir önceki videoma gidin. E, hile nasıl kurulur diye videom var. Bu kadar, oyuna geçelim şimdi. Şimdi beyler, e, araç sürmek için ilk önce bizim Ö K K Base gitmemiz lazım. Ö K K Base nerede? Burada.
Özel kuvvetler. Ardından şöyle unfly yapacaksınız. Bak kanka geleceksin buraya araç spamlama yerine. Bu Ö K K'nin bir açığı amına koyayım. Bir türlü kapatmadı salaklar. Ee, şunu açıyorsun kanka. Cidden salaklık amına koyayım. Bak gördüm. Otomatik tıkladığın zaman spawn oluyor zaten. Bir şey yapmana gerek yok. Ardından geliyorsun. Aracın e, yan koltuğuna biniyorsun aga. Ardından e, verdiğim script'i çalıştırıyorsunuz. Bu şekilde. Aynen bu kadar. Gördüğünüz gibi burada tuşlar çıkıyor. Bununla da sürebilirsin. Normal W A S D ile de. Bak şimdi görüyorsun. Orbirim beyler bakın. Hatta ineyim göstereyim. Belki inanmayan olur. Araçta kaldım. Bakın. E, Orbira. Şimdi beyler e, bineyim bir araca. Bir dakika. Yan koltuğa neden biniyorum? Heh. Şu an script'i arabayı sıkıştırdım mı ne yaptım anlamadım ama bozuldu herhalde. Sorun yok, hemen tekrardan arkadan bir tane araba spamlayın. Ama arabanın kesinlikle e, sıfır olması lazım beyler. Detayı şu bakın. Eğer giderseniz başka aracı denerseniz olmaz. Ö K K'ye geleceksin. Daha önce hiç binilmemiş, ilk defa regen yemiş araba ile e, çalıştıracaksın. Onun dışında çalışmaz. Hemen gel şöyle bin diyelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi ta oynadıysanız illaki görmüşsünüzdür. Araçlar böyle uçuyor, işte sabote ediyor falan. Ee, bir de bu normal araba sürmekten daha eğlenceli, baksana amına koyayım. Neyse beyler onu göstereyim nasıl hani böyle uçup vuruyorlar. Verdiğim script'ten geliyorsun command bar kısmına ve fly yazıyorsun. Ardından şöyle bir yirmi yapın mesela. Ben on beş yapacağım. Gördüğünüz gibi. Ardından böyle uçabilirsiniz. Hatta şöyle e, bir T S K base'i de alalım. Milleti böyle e, uzaya fırlatabilirsiniz beyler bakın. Görüyorsunuz. Sabote edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu çok güzel bir e, troll yöntemi. Bence beni çok sarıyor bu. Bir anda giriyorsun kanka şöyle bam diye. Tüm alımı sikiyorsun. Hatta niye giremedim? Bak bir araç daha var. Onu bizim baga soktuk. O mu yaptı bilmiyorum. Heh, bak girdim. <laughs> Komutanı uçurduk oradaki. Böyle base'in amını sikebilirsiniz beyler. Şu an belki Track de benim ismimi, Track ne la? Tragic mı ne yarram diye okunuyor. Onunla benim ismimi bulmaya çalışıyorlardı. Anlamak için. Hatta şöyle bir araçlara da girelim ya beyler. Bak bak bak. Çok güzel bir script ya bu. Bir H K K base gidelim. Nerede H K K?
Aynen. Bakın. Gördüğünüz gibi. Böyle karakterleri de trolleyebilirsiniz. Uçakları falan da trolleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Hatta size bir taktik daha göstereyim beyler. Şöyle unfly atacaksın. Ardından e, Vehicle Fly'ı ben kapattım değil mi? Aynen. Geleceksin beyler. E, burada helikopter, ay ne helikopteri? Jet'in yanına geleceksin. Gelemedim amına koyayım. Heh. Ardından şurada Flink yazacaksın. Flink açacaksın. Bu çalışmıyor mu? Bunu fixlemiş olabilirler, bilmiyorum. Tam içine mi girmemiz lazımdı? Bakayım bir dakika. Yok, bunda sıkıntı var. Şöyle bizim araca binelim. Aya uçurduk ama. Şöyle Flink'i bir kapatayım. On link. Beyler tekrardan bir defa daha göstereceğim. Ee, nasıl uçacağınızı arabayla. Or bir hesapla. Ee, Fly'ı açtık. Ö K K Base'e geldik. Oasis Base değil mi? Ö K K Base geldin. Fly'ı kapattın amına koyayım. Şuradan yeni bir tane araba spawnladın. Bindin arabaya. Script'i açtın. Bu kadar gördüğünüz gibi. Ve uçurmak istiyorsan da şuradan V-Fly'ını açtın. Bu kadar. <laughs> Aha. Yarrak gibi düştü. Şurayı bozmak istiyorum şu an. Beyler beni sardı amına koyayım. Şurayı bozduktan sonra çıkacağım amına koyayım. Sıkıştım. Ee, bir de bunun üstüne no clip gider aslında. Vehicle no clip var mı acaba abi? Varmış. Ee, beyler buraya şöyle kolay girebilirsiniz. Ve no clip yazacaksın. Ardından e, onu nasıl kapayacağız? No clip'i clip. Böyle vehicle no clip'le şeyin içine girebilirsiniz base'lerin. Aynen. Gördüğünüz gibi. Daha rahat şu an.
Şu orospu komutanı da düşüreyim mi? Sardı beni amına koyayım. <laughs> Hah, siktirdi gitti. Bu kadar beyler. Arabayı bir bırakayım amına koyayım. Unfly edeyim şöyle. Aynen. Bu kadar easy. Atla. Kimmiş bu? Delta ben otuz bir, bu da hile. Öf öf öf. Hıza bakalım. Ve fly on beş. Hile artı troll. Aga be. Lan kick atmış. <laughs> Neyse beyler, bu şekilde açıp uçabilirsiniz. Sürebilirsiniz aracı. Ee, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Script için Discord'a gelin. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.